Burada görev yaptığım süre içerisinde benim çalışma tarzım öncelikle o ilin önceliklerini, ihtiyaçlarını ve imkanlarını tespit edip o imkanlar doğrultusunda çalışmak ve sonuç odaklı çalışmak. Bu iki husus önemli. Yoksa bir şeyler yapıyoruz ama sonuç alamıyorsak o da verimli bir çalışma değildir. Dolayısıyla bu iki prensip içerisinde yol alacağız inşallah. Tabii bunları yaparken işbirliği anlayışı içerisinde gerektiği yerlerde bilimin bize verdiği, sunduğu imkanları, verileri değerlendirerek ve yine hukuk kuralları çerçevesinde onların bize çizdiği çerçeveyi kullanarak Sakarya'mızın varsa yapılması gereken işleri bunlar üzerinde hep birlikte çalışmak ve bu çalışma sürecinde basın hep dördüncü kuvvet gibi görülür ama ben daha fazlasını söylüyorum. Basın mensupları bizim çalışma arkadaşlarımızdır ve bu şekilde dediğim gibi işbirliği içerisinde çalışacağız. Hepinize buraya kadar gelip yorulduğunuz için teşekkür ediyorum. Ve bundan sonraki döneminizde sizlere de başarılar diliyorum. Öncelikle bütün Türkiye'nin bildiği 99'da büyük bir deprem yaşamış olması, Gölcük ve Düzce depremlerinden etkilenmiş bir ilimiz. Bu anlamda artılar da var. Yeni yapılaşma imkanı bulmuş aslında. O yönden gayet şanssız diye düşünüyorum. Çünkü daha önce çalıştığım iki ilde, Manisa'da ve Kastamonu'da çalışmamızın ana konu başlıklarından birisi kamu binalarının depreme dayanıklı hale getirme çalışmalarıydı. Örneğin Manisa'da son 3 yılda 350'den fazla okulu elden geçirdik. Bunların 100'den fazlasını yıktık. Bir 60 kadarına güçlendirme yapıldı. Öyle tahmin ediyorum ki burada bu aşamaların büyük ölçüde aşılmıştır. Yine eksikler varsa da onları da bundan sonra elbette gidereceğiz. Sakarya hem tarım hem sanayi olarak Türkiye'nin üreten şehirlerinden birisi. Yine Sakarya Ülkemizde biliyorsunuz bazı iller daha fazla tüketir ürettiğine göre. Bazı illerde daha fazla üretir. Sakarya üreten illerden bu anlamda. Ve bu üretimi de elbette ki nüfusuna göre ilk 10'da ihracat olarak şu anda 8. sırada. Nüfusuna göre bu oldukça güzel bir performans. Hizmet sektörü de bu anlamda gelişmiş bir yer. İstanbul'a yakınlığı büyük bir avantaj. Ankara'ya da uzak sayılmaz. Bunlar hep turizm anlamında da Sakarya'ya fırsat veren özellikleri.